Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. İkinci bölüm. Yanımda arkadaşlarım da var. Onlar da nasıl oynadığımı yorumlayacaklar değil mi? Merhaba deyin.
Merhaba, merhaba.
Şimdi bu bölüm elmas bulmaya çalışacaktık. Şimdi bakalım. İnşallah madende ölmeyiz. Bir maden girişi mi var? Evet, maden girişi. Maden kime giriyor? Şöyle güzel bir yer bulacağım, oradan direkt en aşağı doğru kazacağım. Köylülerle de gitsin diye. Hadi. Evet arkadaşlar, başlayalım biz. Ne? Portal. Aha, çok komik. O ne lan? Ha, yok bir şey. Ya video çekiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Beyler kusura bakmayın maalesef. Yanımdaki arkadaşlar. Otistik.
Allah'ın değil oğlum. Allah'ın bak öyle değil.
Daha video çekiyorum, bir susun da.
Yukarıdan virgül yapacağım. Gökhan hala devam ediyor mu video?
Sesiniz çıkıyor bu arada, videoya gidecek.
Gökhan benim için bir şey yapmaya başlar senin başına gıkım çıkar benim.
Kısılmıyor ki.
Tamam.
Başlayalı 3 dakika oldu, ne anlatıyorum ben sana, dedim sessiz olun diye.
Ayva yedik o zaman.
Bana ne, sesin çıkacak, konuşmasın, ben size dedim.
Tamam ben şimdi senin video çekeyim yüz parçalarız.
Seslenen bir şey olmuyor ki.
Hemen görsün nasıl bir.
Aa beyler, elmas. Çok kasıyor. Kaç tane çıktı lan? Oha. Beyler çok şanslı olabiliriz. Bu ne şimdi? Kaç tane gelmiş? 6. Oha 8. Çekirdek, çekirdek, eşreftek, eşreftek, peçete, peçete. Çekirdek. Çekirdek. Arkadaşlar bu şarkıyı nasıl duyuyorsunuz, yorumlara öyle yazın. Senin
Harf koyacağız. Neyle başlıyor?
Çekirdeği.
Dur, neyle başlıyor şu isim?
Lan bir susun dayı ya.
Şu isim neyle başlıyor? Seni etiketleyeceğim. Ben Beşiktaş'a çıkıyorum.
Lan sesim kısılmaz.
Şu diyorsun.
Ultrafunk. Matruşka ultrafunk. Gençler, Matruşka ultrafunk dinliyorsunuz mu?
Ben de yukarı oturacağım, yukarı.
Gençler yavaş yavaş gece oluyor. Gençler ne yapıyorsunuz? Uyuyalım. Yatak. Aa, benim yatağımı kaybetmiştik, doğru. Yatağı kaybetmiştik. Hayır. Arkadaşlar bu video çok mistik bir video oldu şu an. Arkadaşlarım biraz mantıksız sesler çıkarıyor.
Şüpheli.
Şüpheli. Aynen. Arkadaşlar bir gece olmasını bekleyelim. Yatağımız yok çünkü canavarlar bizim işimize eder. Ben bir şu videoyu durdurayım da.
E, ismi ne?
Bakalım sabah olmuş mu gençler?
Şey adı.
Bakalım da. Bir dakika.
Bakın ben orada direkt video kaydımı yapıyorum.
Ne?
Benim kanala gidip atacağım.
Ya da dur ya, direkt çalalım senden.
İyi benden.
Oo, video çalıyorlarmış gençler.
Benden video çalıyor.
Of of of. Birbirlerine video çalıyorlarmış. Duyuyorsunuz mu? Çekirdek, çekirdek. <laughs> Eşreftek, eşreftek.
Şimdi köye geliyoruz. Sessiz ol.
Arkadaşlar gece ölürsem bana bir tane Fatih okursunuz artık yani. Bir zahmet. Okumayandan var ya Fatih'a okurum.
Ne?
Evet Halil İbrahim, senden yorumlarınızı alalım.
Şu an kötü gidiyorsun.
Çok kötü gidiyorum değil mi?
Hayır, çok kötü değil.
8 tane elmas buldum, ne anlatayım?
Maşallah. Maşallah maşallah.
Siz 3 kişi anca bir tane <laughs> 3. bölümde atmıştınız o gelişimi. <laughs> Ama siz daha güzel evler yapmıştınız. Ben o kadar güzel evler. Arkadaşlar etiketleyeceğim kanallara bakın bakayım.
Çaresizlik.
Benim aslan bozmayın yani. Ben gelene kadar sabah olmuş diyecektim de yok, olmamış. Çekirdek, çekirdek. Şuradan burada yatak yok. Yatak yoksa niye burada kalıyorsunuz dayı?
Hadi bismillah diyeceğim de. Ay.
Bir kupa kazanmış video çekeyim.
Ne diyor? Ay ben de böyle bot gibi oynadım. Tamam çekil. Arkadaşlar gelen seslerden dolayı özür dilerim. Özür dilerim. Maalesef ki. Şu an arkadaşlarım çok. Gel bakalım. Bunu yiyeceğim. Bu ne? Nasıl yaptı buraya gelmeyi? Gel gel gel. Dur dur. Şöyle yapacağım bir tane. Heh, olmuş. Matruşka ultrafunk. Anlayan anladı. Babaanneleri. Oo, ver onları bana. Ver onu bana. Demir kürek lazım bana. Çekirdek, çekirdek. Eşref tek, eşref tek. Bir tane bile düşmedi mi gerçekten? Ha pişiyor. Babaanne maşallah ne kadar güzel konuşuyor. Arkadaşlar geri geldim.
Senin çeksem mi? Şu an 97 kupa. Son maç. Bir kayıp.
Çek. Tutabilir.
Komple envanter var. Telif hakkı olur ama öyle gene uğraşmam hiç. En son direkt kupana gelip 1000 kupa olduğu anı mı çeksin?
İstediğini yap. Arkadaşlar ben büyü masası yapacağım direkt.
Öyle video çekerken sen gözüküyor musun?
Yo ben niye gözükeyim? Ben gözükmem.
Sadece ses mi yapıyorsun?
Aynen.
Aynen kardeşim, oynaş gibi askargı. Geç istiyorsan şuraya. Selim.
Şu an arkadaşlar
Tamam başlasınlar. Sen yap, ben bilmiyorum.
bize kitap lazımmış. Kitabı nasıl yapabilirim biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz değil mi?
Okus pokus abrakus.
Ben baba piro olduğum için biliyorum yani. Arkadaşlar. Hadi gidelim. Kitaplıkçı evi vardı burada bir yerde. Mantıklı. Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Arkadaşlar bu bölüm Halil İbrahim'in isteğinin üzerine şu madencilerin üst katın sesini kız.
Neyin sesini?
Bir oyunun sesini kıs işte.
Hangi oyun?
Minecraft, Minecraft. Minecraft.
Eşref Tek mi?
Evet. İki kişi.
Arkadaşlar size Eşref Tek demişken çok komik bir espri yapacağım. Eşref Tek, Halil İbrahim Çift.
Şu an
Hani anladınız mı kardeşim? Espri. Anlayan anladı hocam.
Bir de peçete peçete var.
Peçete, peçete, <laughs> Eşref Tek, Eşref. Gelin gençler, sizinle bir tane büyü masası yapalım. Lapis de bulacağız biz ona gidelim. De. Benim video biraz uzamış gibi. Bunu bitirelim. Bu videoyu da bitirelim. Hadi görüşmek üzere gençler.